Selamünaleyküm kardeşlerim. Ee, şimdi sizlere e, bulaşık makinesinde temiz yıkamıyor ile ilgili birkaç detay vereceğim. Böyle temiz yıkamıyor şikayet olan kardeşlerimizin nelere dikkat etmesi lazım, nelerden kaynaklanır, bununla ilgili kısa bir bilgi vereceğim. Temiz yıkamıyor şikayetlerimizin en önemli faktörü pervane temizliği. Eğer pervaneleriniz tıkalı ise, bakın burada pervanelerimiz var. Üst sepet ve alt sepeti kontrol ediyor. Bu sepetler tıkalı ise kesinlikle temiz yıkamıyor şikayetlerin en önemli faktörü pervaneler. Çünkü bizim bütün bulaşığımızı yıkayan şu iki tane dönen pervaneler. Bunlar hem bir yere değmeyecek, yani bu kaşık, bıçak vesaire bu gibi şeyler gelebilir, dönmesini engeller. Bir de kapalı ortam olduğu için görmediğimizden dolayı bu pervaneleri ellerimize kontrol ediyoruz. Bu bir. İkincisi ise bu şekilde çıkarıp bunlar filtreler tıkalabiliyor. Bakın burada delikleri var. Özellikle limon çekirdekleri vesaire. Bunları da çıkardıktan sonra bu şekilde sağa sola oynayarak buradan çıkmasını bekliyoruz. Veya şöyle birkaç böyle vurarak bu şekilde çıkartabilirsiniz. Çok da deforme olduğu zaman da yetkili servislerden gidip bunun aynısını isteyip değiştirebilirsiniz. Alt sepetin çıkması bu şekilde. Üst sepetin çıkması ise şöyle, bakın burada bir şeyimiz var. Bunu da şöyle çeviriyoruz. Bu şekilde geliyor. Her türlü markanın değişik şekilleri vardır ama en önemli çıkma şekilleri bu şekildedir. Yani marka farklılığı olabilir ama e, çıkma konsepti bu şekilde. Takarken de bu şekilde takıyoruz. İkincisi ise özellikle üst sepet için konuşuyorum. Özellikle bardaklar için konuşuyorum. Bildiğiniz gibi üst sepete bardakları yerleştiriyoruz. E, düzenimiz çok iyi olmalı lazım. Çünkü pervane buna bulaşığa hakim olması lazım. Aynı şekilde alt sepet için de. Burada bakın dikkat ederseniz karşıda bir borumuz var. Eğer o boru üst bu şekilde oturmazsa üst sepetteki pervaneyi çevirmez. Bu da bardaklarda özellikle kirli çıkarmasının en büyük sebebi. Onun için ne yapmamız lazım? Üst sepeti yerleştirdikten sonra karşıya böyle bu şekilde borunun oturup oturmadığını da kontrol edeceksiniz. Üçüncü kontrol edeceğimiz şey filtresi. Bakın çamaşır makinelerinde bildiğiniz gibi alt kısımdadır. Bunda bulaşık makinelerinde üst kısımdadır. Filtremiz bu. Bakın bu çıkıyor. Bu da bu şekilde çıkar. Bunları mutlaka temizleyeceğiz. Eğer burada bu filtreler tıkalı olursa kesinlikle güzel yıkamaz. Bakın bu da çıkıyor. Bakın bunun altlarında da bazen böyle pislikler oluşabiliyor. Bunları mutlaka temizleyeceksiniz. Takarken de yine aynı şekilde takıyorsunuz. Aynı bir konserve kapağının kapatılışı gibi bu şekilde kapatıyoruz.
Daha başka nelere bakabiliriz? Özellikle kireçli bölgelerde mutlaka tuzumuzu koyacağız. Bakın tuzumuz şu anda bunda bile kalmamış. Parmağımızla sokuyoruz. Bu tuz zerreciklerini dolduktan sonra görüyoruz. Çünkü bazen tuzu koyuyoruz, doldu zannediyoruz taştığı zaman. Hayır. Mutlaka bir buçuk litredir kapasitesidir. Hepsini boşaltıyorsunuz. Özellikle kireçli bölgelerde özellikle iri taneli tuz öneriyoruz. Yani mutlaka bu da yaklaşık yirmi otuz yıkama gider. Yaklaşık iki ayda bir koymanızı tavsiye ederiz. Dördüncüsü ise e, kirli çıkarmanın en büyük sebebi deterjan. Özellikle sahada biraz da pahalı olabilir ama Fairy deterjanlar, Finish Quantum deterjanlar, bunlar çok kaliteli deterjanlar. Kiri çıkartmada en etken deterjanlar. Deterjan da dediğimiz gibi koyma yerini zaten biliyorsunuz. Buraya koyuyoruz. Değişik şekilleri var. Bunun böyle sürgülü, kapaklı modelleri var. Özellikle tablet deterjanımızı koyuyoruz. Bir de önerimiz şu. Bu tabi e, Arçelik sekiz e, programlı bir bulaşık makinesi. Değişik elektronik olmayabilir, sabit olabilir. Bazısında ön yıkama programı vardır mesela üçte, bazısında yoktur. Özellikle uzun programlarda ufak şöyle çok olmamak şartıyla bir ufak bir çamaşır suyu koyup atabilirsiniz. O ön yıkama programını yapar. O çamaşır suyunuz hem kokusunu giderir hem de güzel yıkamasını e, tetikler, sağlar yani. E, özellikle temiz yıkamıyor şikayetle ile ilgili kısaca anlattıkça, anlattıklarım bunlar. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.